Merhaba Mis Mutfak takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte ekşi maya hazırlayacağız. İnanın yapımı ve kıvamını tutturmak o kadar kolay ki sizlere bununla ilgili çok özel bir ayrıntı paylaştım. Sizler de inşallah böyle güzel, içi göz göz pişmiş harika ekmekler yapacaksınız. Detaylıca yapımına geçiyorum. İlk önce kavanozumuzun ve tahta kaşığımızın lütfen steril olmasına özen gösterelim. Sıcak suyla şöyle bir durulayın ki deterjan kalıntısı olmasın. 1 çay bardağı tam buğday unu ve beyaz un karışık olmak üzere un ekliyorum kavanozuma ve yarım çay bardağı da içme suyu kullanıyorum. Lütfen çeşme suyu kullanmayın. Çeşme suyundaki klor mayanızın aktif hale gelmesini engelleyebilir. Kıvamı oldukça cıvık bir hamur var şu an elimde. Ve bu şekilde kavanozun üzerini streç filmle kapatıyorum. Kürdanla birkaç yerinden delik açarak hava almasını sağlayacağım. Ve mayamı 3 gün boyunca hiçbir şekilde dokunmadan sıcak bir ortamda bekletiyorum. Bakın 3. gün sonunda mayam bu hale geldi. Örneğin pazartesi günü hazırladınız. Çarşamba günü mayanızın ilk beslemesini yapacaksınız. Mayanızın yüzeyinde ya da ortasında bir sulanma olabilir. O suyu kullanmayacağız. Ve yine aynı şekilde steril bir kavanoza mayamızın tortusunu transfer edeceğiz. Yarım çay bardağı yine tam buğday ve beyaz un karışımından ekliyorum. Bu sefer daha az su kullanacağım. 1 çay bardağının 1/4 kadar, yani yarısının yarısı kadar su ekliyorum. Ve çok iyi bir şekilde karıştırıyorum. Üçüncü gün mayamı ilk kez beslemiş oldum. Kıvamı da bu şekilde. Artık bugünden itibaren 6. günde dahil olmak üzere mayamı her gün aynı saatlerde beslemeye çalışacağım. Üzerini streç filmle kapatıp kürdanla delikler açarak hava almasını sağlıyorum. Ve 4. gününde mayamın gelmiş olduğu sonuç bu. Göz göz kabarıp baloncuklar çıkmaya başlamış. Bu iyiye işaret, maya aktifleşmeye başlamış demektir. Mayamın yarısını yine steril bir cam kavanozun içine aktaracağım. Bu şekilde yapmayı daha uygun görüyorum. Çünkü aynı kavanozda besleme yaptığınızda mayanızın miktarı artacak. Dolayısıyla çok daha fazla unla beslemek zorunda kalacaksınız. Ayrıca maya beklerken de taşmalara sebebiyet verebilecek. Bence çok fazla maya biriktirmeye gerek yok. Zaten mayamızı istediğimiz zaman istediğimiz kadar arttırabiliriz. Yine yarım çay bardağı karışık unla ve 2-3 yemek kaşığı suyla besleme yapıyorum. Artık bugünden itibaren mayamın kıvamını birazcık daha katı tutacağım.
Ve görmüş olduğunuz bu sakız gibi kıvama getireceğim. En önemli ayrıntı budur sevgili arkadaşlar. Mayanızın kıvamı asla böyle su gibi olmayacak. Böyle sakız kıvamına gelene kadar un ve su takviye edeceğiz. Şimdi 5. gün artık mayam yine göz göz kabarmaya, aktifleşmeye devam ediyor. Aynı şekilde başka bir kavanoza yarısını, hatta isterseniz yarısından birazcık daha fazlasını aktarabilirsiniz. Çünkü 6. günde son beslemeyi yaptıktan sonra artık mayam ekmek yapmaya hazır hale gelecek. Yine aynı miktarda un ve suyla mayamı besledim. Gördüğünüz gibi iki parmağım arasında uzayan sakız gibi bir kıvama geldi. Bu kıvamı yakaladıktan sonra ne kadar un ve su eklemem gerekecek diye bir soru işareti kalmayacak aklınızda. Mayamızı besledikten sonra hep bu kıvamı yakalamamız gerekiyor. Üzerini streç filmle örttüm, delikler açtım ve bir gün boyunca beklettim. Şu anda mayamın 6. günkü hali bu şekilde. Gözenekleri ve kabarcıklarıyla dolu, aktif bir şekilde çalışıyor demektir maya. Şimdi mayamı ekmek yapımına hazırlamam gerekiyor. Bunun için bir ön maya, bir de ana maya hazırlayacağım. Yaklaşık yarım su bardağı kadar mayamı başka bir kabın içerisine aktarıyorum. Kavanozda da bir yemek kaşığı kadar maya bırakıyorum. Bunu ana maya olarak hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı kadar var. Mayanızı her zaman miktarının 2 katı unla besleyin. Yarım su bardağı maya kullanacaksanız 1 su bardağı kadar unla besleyin. Ne kadar su ekleyeceğim derseniz yine o sakız gibi kıvamı yakalayana kadar su eklemeniz gerekiyor. Merak etmeyin, ilk başta böyle kaşıkla karıştırırken zorlanabilirsiniz. Size sert gelebilir. Ama maya bekledikçe, aktifleşmeye başladıkça kıvamı daha da cıvıyacak, akışkan bir hale gelecektir. Eğer hemen ekmek yapmayacaksınız, birkaç gün buzdolabında mayanızı besledikten sonra bekletebilirsiniz. Ama lütfen şunu unutmayın. Ekmek yapmadan önce mayanızı mutlaka beslemeniz ve mayanızın da aktifleşip kabarmış olması gerekiyor. Eğer hemen mayanızı besleyip ekmek yapmaya başlarsanız ekmeğiniz kabarmayacaktır. Bunu peşinden söyleyeyim. Şimdi ana mayamı da hazırlıyorum. Ana mayada yaklaşık bir yemek kaşığı kadar mayam kalmıştı kavanozun içinde. 2 yemek kaşığı kadar un ekledim. Yine o sakız kıvamını yakalayana kadar azar azar su ekliyorum. Ana maya ön mayanızın bittiği zamanlarda takviye edebileceğiniz, elinizin altında depolayabileceğiniz bir mayadır. Ön mayayı daha çok aktif bir şekilde ekmek yapmaya başladığımız zamanlarda sürekli kullanırız. Ola ki elinizde azalırsa, kalmazsa ana mayanızdan biraz takviye edip, besleyip çoğaltabilir, ön maya haline getirebilirsiniz.
Hazırladığımız bu iki mayayı, yani ön ve ana mayayı buzdolabında 4-5 gün kadar hiç besleme yapmadan muhafaza edebilirsiniz. 4-5 gün sonra un ve suyla yine o sakız kıvamını yakalayana kadar besleme yapıp mayanızı aktif halde tutmanız mümkün. Şimdi ana mayam da hazır. Ön mayamı gördüğünüz gibi beslemiştim. 1-2 saat boyunca sıcak bir ortamda beklettim. Bakın ne kadar güzel kabardı. Aktif hale geldi. Şu an tam ekmek yapmak için hazır bir halde. Ekşi maya yapımı inanın çok kolay. Sadece sabır gerektiren bir iş. Ama sonucu buna inanın fazlasıyla değiyor. Bir sonraki videomda sizlere bu çıtır çıtır yapmış olduğum ekşi mayalı ekmeklerin tarifini vereceğim. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Yeni tariflerimde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.